You can, you can keep it moving if you wanna. Take a number out your phone if you're gonna. I ain't even gonna trip, I ain't mad. I know how to act. You won't even catch me talking trash.
<laughs> Şu anda çok heyecanlıyım. İlk olarak videoya hoş geldiniz. İzmir'e gidiyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan İzmir'e <laughs> gidiyorum. Sanki bir buçuk ay orada kalmamışım gibi. Tekrardan İzmir'e gidiyorum. Ya bir insan nasıl bir şehri üç ayda bu kadar özleyebilir anlatamam size. Çok mutluyum çünkü yaklaşık bir aydır bu anı bekliyorum. Gitmemizi bekliyorum ve planlıyorum. Bu akşam bir de otobüsümüz var. Annemle beraber gidiyoruz. Sadece ikimiz gidiyoruz. Bir haftalık ara tatil için böyle bir şey planladık. Ben hayatım boyunca İzmir'i hiç kışın görmedim. Yani küçükken bebekken gitmişliğim var ama tabii görmedim, hatırlamıyorum. Aslında İzmir'e gitmek istememin sebebi birazcık da bu. Birazcık değil, bayağı bu. Çünkü orayı görmek kışın hani çok istiyordum cidden. Ee, bu arada valizi hazırladım. Zaten bir tane valiz aldık. Bir haftalığına gittiğimiz için ve sadece iki kişi olduğumuz için bir tane valize sığdırdık. Onu aldık. Yanıma ödevlerimi aldım, bilgisayarı aldım ki bilgisayarı ben genellikle İzmir'e giderken götürmüyorum ama e, ödevlerimi yapmam için gerekiyordu. Burada da yol çantam var. Bunda da işte kitap var, kulaklık falan filan var. Buraya onları koydum. Yanıma alacağım otobüste. Ben hazırım bu arada. Yani e, şu üstümle geliyorum. Bu üstümü bende çok görüyorsunuz ama ben bunu giymeyi çok seviyorum. Ve New York'u kendime manifestlediğimi düşünüyorum. Bu arada reklam arası geldim. <laughs> Kızılcık Şerbeti izliyorum aşağıda. Reklam arası geldim. Reklam çoktan bitmiştir. Benim gitmem lazım. Umarım güzel bir yolculuk olabilir ve umarım uyuyabilirim. <laughs> Çünkü uyumazsam o altı saat ızdırap gibi gelir. Neyse. O zaman ben şimdi aşağı inip Kızılcık Şerbeti izliyorum. Sonrasında buluşuyoruz. Gidiyoruz. Şimdi servisin kalkacağı yere geldik. Orada bekliyoruz. Ee, daha servisin saati gelmediği için erken geldik biraz kaçırmayalım diye.
Sarıyla lacivert neyse, şiirle Nazım neyse, Tayland'la kokoreç de öyle bir bütündür. Teşekkür ederim.
Abi bir, bir, bir tane abi. Abi bir ısırık abi.
Evet, teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hmm.
Servis geliyormuş şimdi. Abim de kokoreçini bitirdi.
Hmm. Kanka bir gömdük var ya gece gece. Oh efsane.
Aa geldi hatta servis. Biniyoruz. Terminaldeyiz şu anda, otobüsü bekliyoruz saatin gelmesini.
Bindik şimdi. Saat üç buçuk falan olmuş. Ee, Susurluk'taymışız. Yolun yarısı falan kalmış ve ben uyumuşum hepsinde. Yolun yarısında uyumuşum yani. <laughs> Em, şimdi böyle durduk, mola falan verdik, o kadar. Bekliyoruz. İndik biz. Ee, birazdan servise bineceğiz. Öyle eve gideceğiz. Ee, saat bu arada şu anda yedi buçuk. Yani toplam işte altı buçuk saat falan gitmiş oluyoruz. Molalarla birlikte. Çok esiyor hava, anlamadım. İzmir bu kadar esmez normalde. Bu arada ben size yolculukta çok çekemedim çünkü uyudum. Servisten indik. Ee, minibüse bineceğiz. Oradan yukarı çıkacağız. Ve İzmir'de yağmur yağıyor. Selam. Biz eve geldik. Geleli hatta bir yarım saat olmuştur. Ben ilaçlarımı hemen alayım diye kahvaltı yaptık çünkü. Ya ben burayı çok özlemişim. Cidden çok özlemişim bu arada. Yani üç ay oldu daha <laughs> buradan gideli ama bayağı özlemişim. Yolculuk bu arada iyi geçti. Yani şöyle diyeyim, yolculuk zaten altı yedi saat falan sürüyor. Ben e, beş saat falan uyudum. O yüzden yolculukta hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani birkaç işte e, dizi bölümü izledim falan. Ondan sonra birkaç tane de video izledim. Sonra gitmişim, ben yokum yani. O yüzden de size çok fazla çekemedim oralara, kusura bakmayın. İzmir'e bir geldik, yağmur kıyamet yani. Bugüne kadar yağmayan yağmur biz gelince yağmaya başlamış.
Ve ben ilk defa İzmir'i bu kadar soğuk görüyorum bu arada. Yani yaz yağmuru falan gördüm. Tamam ama ilk defa İzmir'i cidden bu kadar soğuk görüyorum. Şimdi önümde bir hafta var. Bir hafta boyunca tabii ki yaptıklarımı size çekeceğim. Çünkü neden olmasın? Çünkü İzmir'deyim. Biz şimdi işte kahvaltı yaptık. Ondan sonra birazdan evden çıkacağız. Damlaların yanına gideceğiz ve Damla'nın benim şu anda burada olduğumdan haberi yok. Şöyle yok. Ee, biz geliyoruz dedik fakat bugün geleceğimizi söylemedik. O yüzden sürpriz gibi bir şey olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> O zaman bugünkü videomuz bu kadardı sanırım. Başka söyleyeceğim bir şey yok benim. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir ve umarım sıkılmamışsınızdır. Yani çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama çekemediğim kısımlar da var. Dediğim gibi uyuyakaldığım için hani genel olarak yolu falan da çekemedim çünkü çok karanlıktı gece gittiğimiz için. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.